Histeroskopiden bahsedeceğim bugün sizlere. Histeroskopi, rahim içinin bir optik kamera ve bunun ekrana yansıtılmasıyla e, yaptığımız, vajinal yoldan yaptığımız bir e, yöntem. Histeroskopide rahim içindeki patolojilerin polip, miyom, yapışıklık, septum, perde denen hastalıkların tanı ve tedavisinde altın standart dediğimiz hem tanı koymada hem de tedavisinde uyguladığımız bir yöntemdir. Histeroskopi günübirlik yaptığımız e, gerek genel anestezi gerekse hafif sedasyonla uyutarak yaptığımız bir yöntemdir. Bununla hastalardaki rahim içi patolojilerin tanı ve tedavisini yüzde yüze yakın bir şekilde problemi çözmekteyiz. Teşekkürler.